Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber G T A beş Grand R P'de nasıl doktor olunur, nasıl doktorluk mesleği yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, doktorluk mesleği yapmadan önce hastaneye gidip oradaki yetkili insanlarla konuşmanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Oradaki herhangi bir doktora gidip doktorla konuşmanız gerekmiyor. Orada yetkili kim varsa, doktorların üstü, mesela atıyorum başhekim olur, atıyorum cerrah olur, bir şey olur. Oradaki üst düzey yöneticiyle konuşmak istediğinizi söylüyorsunuz herhangi bir doktora gidip. Doktorla konuştuğunuz zaman ben doktorluk mesleği yapmak istiyorum diyorsunuz. Doktorluk mesleği yaptıktan yapmak istiyorum dedikten sonra size bir Discord kanalı veriyor arkadaşlar. Bu Discord kanalına siz giriyorsunuz. Ben şu anda burada da göstereyim. Şu arkadaşlar, Emergency Medical Service diyor. Grand Roleplay. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Burada size yardımcı oluyorlar. Fakat yardımcı olmadan önce sizden tabii ki de belli başlı kurallar istiyorlar. Öncelikle kesinlikle İngilizce bilmeniz şart. Yani İngilizce bilmeden siz doktorluk mesleğini yapamazsınız. Buradan e, kimler katılmış onları görebiliyorsunuz. Mesela bakın, bu kadar oyuncu doktorluk mesleğine katılmış. Rules and Regulation diyorsunuz. Arkadaşlar, burada prosedürler var. Bunları okumanız lazım. Mesela atıyorum bu prosedür. Açıyoruz. Bunlar tamamıyla gerçek arkadaşlar. Bunlar tamamıyla gerçek imzalar. Hepsi e, oyuna göre uyarlanmış imzalar. Buradakilerin hepsini tek tek okuyup anlamanız ve uygulamanız lazım. İkinci olarak işte bu prosedür. Yani bunların hepsini tek tek göstermeyeceğim. Zaten burada da görmüş olduğunuz gibi logoları, imzaları, her şeyi var. Bunların hepsini tek tek göstermeyeceğim. Ee, Apply here dediğiniz zaman tabii ki bu Discord kanalını size e, arkadaşlar ben vermeyeceğim. Açıklama kısmında da vermeyeceğim. Çünkü kendiniz e, doktorla birebir bizzat konuşup ondan almanız lazım. Ondan referans almanız lazım. Siz buraya geldiğiniz zaman atıyorum bu linki siz e, manuel elden yazdınız. Siz bu linki manuel elden yazdığınız zaman doktorlar sizin kaydınızı kabul etmeyecektir. Çünkü bir referans lazım. Oradaki bir çalışanla konuşmanız lazım. Evet, şimdi Apply Here, buradan kayıt oluyorsunuz. Arkadaşlar, burada e, öncelikle e, işte Good morning beautiful people of San Andreas, e, San Andreas diyor. İşte merhaba güzel e, San Andreas insanları. Doktor olmak istiyor musun? Doktorluk hayalin var mı? Falan filan. Bunları söylüyor. Ve arkadaşlar, çalışmanız için size üç tane shift öneriyor. Gece dört ile e, on iki arası, on iki ile e, sıfır sıfır e, arası ve sıfır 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 dört arası. Ve bundan sizden istedikleri şeyler var arkadaşlar. I R L Age on altı diyor. Yani arkadaşlar, sizin gerçek yaşınızın on altı olması lazım. Gerçek hayatta yaşadığınız yaşın on altı olması lazım. six year in the city. Yani levelde, oyun içi leveliniz altı level olması lazım.
No previous convictions diyor, convictions diyor arkadaşlar. Burada da herhangi bir mahkumiyetinizin olmaması lazım arkadaşlar. The good understanding of English diyor. Yani İngilizcenizin iyi bir şekilde olması lazım. No face tattoo or any gang related hand diyor. Yani arkadaşlar yüzünüzde, vücudunuzda herhangi bir dövme, herhangi bir kolunuzda, bacağınızda herhangi bir şekilde hiçbir şekilde gang dövmesi ya da ne bileyim başka her hiçbir şekilde bir dövme olmamalı lazım. Evet, şimdi bunları belli başlı ana kurallar, tabi daha kuralları daha çok var. Evet, buradan linkimiz var. Buradan kayıt olma linkimiz. Bu linke basıyoruz. Bu linke bastıktan sonra az önce saydığım kuralları burada da tekrar etmiş ve altını çizerek söylemiş, kalınlaştırmış, e, punto, puntalısını değiştirmiş arkadaşlar. Ve size çalışmanız için üç e, farklı seçenek sunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Los Santos Medical Department diyor. Burada işte working in hospital, yani hastane çalışanı demek. Going out into the city, yani e, dışarıda ölen insanları iyileştirip canlandırmanız. Making medicines medkits at the MedLab. Yani arkadaşlar burada yapma, yapacağınız tek şey, e, tabi içeriğini tam detaylı olarak bilmiyorum. Bu e, yeri biliyorsunuzdur muhtemelen, MedLab'ı. MedLab'dan medkit üretiyorsunuz ve medkitleri hastanelere, gerekli yerlere dağıtıyorsunuz. Ve burada what is your Discord username diyor. Arkadaşlar buraya Discord isminizi ve yanına slash olacak şekilde e, I D'nizi istiyor. Mesela bakın benimki de şurada yazıyor. Mesela İbrahim Çiftçi kare sıfır yedi yedi beş. Burada da aynı şekilde buraya girip yazmanız gerekiyor. İkincisi, what is your I C name I D? Yani oyun içi adınız ve I D'nizi istiyor arkadaşlar. Üçüncüsü, which department would you like to join E M S diyor arkadaşlar. Yani E M S'in kısaltılmışı kısacası şu arkadaşlar. Ee, Los Santos Medical Department. Yani bir nevi hastane çalışanı demek. Yani burada sizden şunu söylemek istiyor arkadaşlar. Hangisinde çalışmak istiyorsunuz? Hangi departmanda çalışmak istiyorsunuz? Hastanede ve ambulans servisinde mi? Yoksa burada e, MedLab'dan üretmiş olduğunuz first kitleri dağıtıp e, ticaretini yapmakta mı e, iş yapmak istiyorsunuz? Dördüncü olarak are you in the E M S Discord server? Yani sizden burada e, Discord'da buradaki server'a katıldınız mı diye soruyor. Buradan zaten katılmadan bu işlemi yapamıyorsunuz. Zaten no seçeneği de yok görmüş olduğunuz gibi. Hemen yes'in aşağısında da e, Discord kanalı mevcut. Buna basıyorsunuz. Direkt oyun, kanala giriş yapıyorsunuz. Are you fluent in English? Yani İngilizceniz akıcı mı diye soruyor arkadaşlar. Evet diyorsunuz ya da hayır. Yani hayırsa büyük ihtimal red diyeceksiniz. What is your I R L e, age diyor. Yani arkadaşlar burada gerçek hayattaki yaşınızı soruyor. What is your I C age diyor arkadaşlar. Bu da sizin oyun içi leveliniz arkadaşlar. Bu kaç ise onu yazmak zorundasınız. What is your time zone diyor. Arkadaşlar bu çok önemli.
Burası, e, sizden yaşamış olduğunuz ülkenin kaç aralığını soruyor. Bunu öğrenmek için şuraya Google'a geliyorsunuz. Türkiye saati yazdığınız zaman bakın burada G M T artı üç diyor. Buraya G M T şöyle büyük harflerle artı üç yazıyorsunuz. Yani oyundaki bu, e, oyun saati İngiliz saati olduğu için arkadaşlar aradaki zaman farkını soruyor. Ve gelelim diğer konuya arkadaşlar. Burada da çalışmak istediğiniz shift'i söylüyorsunuz arkadaşlar. Shift bir, Shift iki ve Shift üç olarak ayrılıyor arkadaşlar. Burada birden fazla seçim yapabilirsiniz. dört ile on iki arası, on iki ile, e, gece on iki arası, gece on iki ile sabah dört arası. Artık kaç, e, ne zaman size uygunsa, oyun saatleriniz en çok ne zaman aktifse onu seçmeniz gerekiyor. Mesela atıyorum ben on iki ile gece on iki arası çok online'ım diyorsanız bu seçeneği tıklayacaksınız. Evet arkadaşlar, burada da size hangi hapis cezalarınızı aldınız diye soruyor. Adam soymaktan hapis cezası aldıysanız daha önce onu yazacaksınız. Ne bileyim A T M soymaktan, banka soymaktan hapis cezası aldığını, aldıysanız bunu yazacaksınız. Evet arkadaşlar, gelelim diğerine. Burada neden E M S yani neden hastane çalışanı ya da doktor olmak istediğinizi soruyor. Burada I C'nize göre arkadaşlar, I C demek bulunduğunuz rolün icabına göre, e, hareket etmek demektir. Minimum elli kelimeyle anlatmanızı istiyor. I C ne demek diyorsanız I C ne demek R P yazdığınız zaman rolde oluşturduğunuz ve rol içerisinde oynadığınız karakterinize veya karakterlerinize alakalı şeyler olarak I C deniliyor. Evet arkadaşlar, gelelim diğerine. Burada diyor ki size E M S'te yani hastane çalışanı olduğunuz sürece yüksek seviyede yani yüksek düzeyde role play oynamanız gerekmektedir. Yani mesela sokakta bir adam öldü. O adamı iyileştirmeye giderken ya da uyandırmaya giderken sürekli konuşmanız lazım. İşte şunu yapıyorum, e, kalp atışını değiştiriyorum vesaire vesaire, bunları yapmanız lazım. Yani gerçek hayatta size nasıl müdahale ediliyorsa oyun içerisinde de oyunculara aynı şekilde öyle müdahale etmeniz gerekiyor. Gelelim diğerine arkadaşlar. Do you understand the I C and O O C server rule? Gerçek hayattaki kuralları ve oyun içerisindeki kuralları biliyor musunuz diyor. Bir sonrakinde de arkadaşlar burada da diyor ki oyun içerisinde herhangi bir kural dışı bir şey olduğu zaman ya da kural dışı bir şey yaptığınız zaman bu sizin hastane çalışanı atılmanıza sebep oluyor diyor. Bunu biliyor musunuz diyor. Yani bunu evet olarak seçiyorsunuz. Yani atıyorum siz bir hastane çalışanısınız ve mesai saatleri dışında gittiniz, genge katıldınız ya da A T M soydunuz. Bu sizin, e, tespit edildiği takdirde doktorluktan men ediyorlar ve bir daha asla kesinlikle doktorluk mesleğini yapamıyorsunuz arkadaşlar. Gelelim diğer seçeneğe. Burada E M S çalışan, hastane çalışanı olduğunuz zaman hiçbir evente katılamazsınız, A T M soyamazsınız, e, banka soyamazsınız, hapis cezası yemezsiniz. Bunlar, e, eğer ki farz misal bunların herhangi bir tanesini yaptığınız zaman Bu sizin sicilinize işler. Bunu tespit ederlerse sizi hastane çalışanı olmaktan men ediyorlar arkadaşlar. Bir öncekinde söylediğim gibi. Aslında burada da tekrar etmiş. Gelelim arkadaşlar diğer konuya. Tell us about yourself diyor. Yani burada sizden gerçek hayatta kendinizi anlatmanızı istiyor. Kaç yaşındasınız, ne yapıyorsunuz, gerçek mesleğinizle, kaç kardeşsiniz, ailenizden bahsedin, yaşadığınız yerden bahsedin, yaptığınız işten bahsedin. Yani aklınıza ne geliyorsa kendinizle ilgili bir özgeçmiş buraya yazmanız gerekiyor ve en az yetmiş beş minimum kelime kullanmanız gerekiyor. Formu doldurduktan sonra gönder seçeneğine tıklıyorsunuz ve gönder seçeneğine tıkladıktan sonra buraya Discord kanalına giriyorsunuz. Voice kanalı var. Voice kanalında aktif olarak kalıyorsunuz. Aktif olarak kaldıktan sonra sizinle iletişime geçecek yedi yirmi dört insanlar var. Eğer hastane çalışanı olmaya hak kazandıysanız hastane çalışanı oluyorsunuz ve ondan sonra size doktorluk mesleğini tanıtıp ne yapmanız gerektiğini, ne yapacağınızı, hangi departmanda çalışıyorsanız ne yapmanız gerektiğini tam olarak hepsini bir bir söylüyor arkadaşlar. Bu kısma geliyorsunuz. Bunların hepsini okumanız lazım. Hepsini anlamanız lazım. Ona göre hareket etmeniz lazım. Tabii ki de oyun içerisinde ilk, da, ilk başta doktor olduğunuz zaman ya da hastane çalışanı olduğunuz zaman zorlanacağınız konular olacaktır. Bunun, bununla ilgili yedi yirmi dört size destek verecek ekip de bulunmaktadır. Discord kanalına gelip buradan hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. G T A beş Grand Roleplay'de nasıl hastane çalışanı olur, nasıl doktor olunur, bu videoda size bunu gösterdim. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.